Her zaman duyduğumuz ve her zaman işittiğimiz söz şu: bizim her düşünceye ve her inanca saygımız sonsuzdur. Ama bu gerçekten böyle midir? Çok ilginç bir olay, bir hikaye size anlatayım. Ondan sonra siz düşünün, siz karar verin. Biz Meryem Ana Kilisesi'nin papazıyla Yusuf Bey'le oturup sohbet ediyorduk. Baktık iki tane misafir geldi. İkisi de elliyi geçmişti. Ve hemen oturdular. Bizim bütün inançlara saygımız var dediler. Ben de <clears throat> bir soru sorabilir miyim diye sordum. Dedi buyurun. Dedim bunu sınayalım. Nasıl sınayacağız? Bütün inançlara saygınız var mı gerçekten? Vardır dediler. Tamam, o zaman bunu bir test edelim. Nasıl yapacağız? Dedim kızınız kaç yaşında? yirmi iki yaşında biri, on dokuz yaşında biri dedi. Ben yirmi iki yaşındaki kızınız inanç araştırmasına geçip Hristiyanlığı seçse ne yaparsınız? Onu kıtır kıtır keserim dedi. E dedim o zaman bu nasıl bir saygıdır? Saygı gerçekten kendi inancının dışında bir başka inancın da varlığını kabul etmek ve ona inanan insanlara da saygı duymaktır. Ha siz bir başka inancın gerçekten içerisinde kendi çocuğunuzun olmasını arzulamayabilirsiniz. Bu sizi gerçekten ürkütebilir. Ama bunun sağlıklı ve saygı duyulan ölçütü ve yolu şudur. Siz kendi ikna edici gücünüzle, araştırmanızla, kutsal kitabınıza gerçekten saygınızla siz kendi çocuğunuzu ikna edip kendinize çevirebilirsiniz. Veyahut belki o konuda yeterliliğiniz yoktur. Siz daha ehil kişi bulup çocuğunuzla konuşmasını sağlayabilirsiniz. Ama saygı şu değildir. Sizin çocuğunuzu evden kovmak, çocuğunuza şiddet uygulamak, hatta onu ölümle tehdit etmek, bu saygı mıdır? Sizin kafanızdaki saygıyla Allah'ın iradesinin altındaki saygı çok farklıdır. Çünkü sizin iradenizdeki saygı şudur. Eğer bir inanç bana zarar vermiyorsa veyahut kendi içinde ölüyse, bir motif, bir süs, bir gelenekse o zaman ben ona saygı duyarım. Ama yaşayan bir inançsa, bu adamlar kendi inançlarını tebliğ ediyorlarsa, benim çocuğuma veyahut benim kardeşime bunu tebliğ ediyorlarsa, o kendi inancına geçiyorsa ben buna tahammül edemem. O zaman bu saygı kesinlikle gerçek bir saygı değildir. Saygıyı söylerken o zaman biraz durup düşünüp ondan sonra ağzınızdan sarf etmeniz gerekiyor. Onun için saygı söylemek gerçekten çok büyük bir e, bedel gerektirir. Saygı nedir? Saygı, o kişi neye düşünürse düşünsün ben onu kabul etmek zorunda değilim. Neye inanırsa inansın onu benimsemek zorunda değilim. Ama o inanç benim için saygı duyulması gereken bir inançtır.